Sizin bu konuda söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Valla söylemek istediğimiz işte görüyorsun, ne söyleyebiliriz ki ya?
Söyleyin, derdinizi anlatın belediye.
Belediye her sene belediyeye haber veriyoruz. Gelip yapacağız yapacağız, bir türlü yapmadı, halletmiyorlar yani işlerini. Ne diyebiliriz ki belediye? Elimiz kolumuz bağlı.
Ev çok yıkıldı mı abla? Yıkıldı mı evin?
Evin eşyası gitti. Kim bu zararı kim ödeyecek? 4 tane evin eşyası gitti.
Dört ev mi var burada?
4 tane ev var.
Dördünde su bastı.
Dördüne su bastı. Ama diyor öyle.